Ya boğuluyorum sanki buralarda.
Yüreğine sağlık.
Çaktığın yumurtalarla villalarda oturtmayacaksın herhalde.
Ne yapayım ya Seval? He? Yumurtaya zam mı yapayım?
Amcanın teklifi hala geçerli değil mi?
Ee?
E tamam işte. Ya bu zengin olmak için çırpınıp duran, her yola başvuran insanların hepsi mi salak yani? Niye kendine bir şans vermiyorsun?
Kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. Hadi seni sevdim diyelim.
Sürünün lan fakirler.
Gözümü karartıp yeniden taptığımda değişecek misin söyle, değişebilecek misin zalim? Değişecek misin söyle, değişebilecek misin zalim? Zalim, oyun bozan sen de bu.
Ulaşmazsan da canım sıkılıyor yani. Ne yalan söyleyeyim.
Keşke sen ne düşündüğünü sorduğunda gerçek duygularını söyleseydin Esin.
Oyun bozan sen de bu büyü de yalan.